Yuvaya hoş geldin.
Yeniden burada olmak ne tuhaf.
Değil mi? Benim için de öyle. Gerçi son zamanlarda benim için tuhaf olmayan hiçbir şey yok.
Baban
Evet. Hangimizinki daha kötü diye yarıştırsak mı acaba? Gerçi şampiyon belli. Şu geldiğimiz hale bak. Aleyhimdeki en güçlü delil o mobese görüntüleriydi. Onun da altından babam çıktı. Biri bana bu işlerin buraya geleceğini söyleseydi, her şeyin altından babamla o psikopat Platonik'in çıkacağını bilseydim.
Umut olamaz.
Ne?
Umut yapmaz. İlker, ben onu tanıyorum. Ben onunla birlikte büyüdüm. Bak İlker, biliyorum her şey çok tuhaf. Çok tuhaf. Ama sen benim bildiklerimi bilmiyorsun bile. Bak tamam, o evden, odasından çıkan fotoğraflar. O çizimler, beni hayal ederek çizdiği şeyler, o saç telleri. Her şey çok anlamsız, çok garip biliyorum. Ama Umut yapmaz, arkamdan gelmiş olsa bile Umut bana zarar vermez.
Ela sen ne diyorsun ya? Ne anlatıyorsun? Farkında mısın? Seni arabadan atan adam babam çıktı. Beraber büyüdüğün dediğin herif o gece burnumuzun dibindeymiş, kanıtladılar. Hala bana Umut'u mu savunuyorsun burada?
İlker, benim kafam çok karışık.
Tabii karışık. Senin kafan karışık diye ben aylardır cehennem azabı çekiyorum burada Ela.
Sen benim kafam karışık diye cehennem azabı çekmiyorsun. Sen bana sandalyeyle vurduğun için cehennem azabı çekiyorsun. Ama Umut,
Tabii ya. Sırrın buydu değil mi senin? Şu teknedeki sır. Annem bizi basmadan önce bana söylemeye çalıştığın sır buydu değil mi? Sen o gece Umut'un orada olduğunu biliyordun. Cevap versene Ela. Ela cevap versene!
bağırma bana.
Benden sakladığın başka sırrın var mı?
İlker!
Sana ne saklıyorsun dedim. Ela! Gidemezsin. Gel buraya. Ela.
İlker.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.